Çatılar uçtu, tarım arazileri su altında kaldı. Marmara ve Ege'nin bazı kesimleri şiddetli fırtına ve sağanağa teslim oldu.
Abi bittik bittik. Yemin ediyorum mahvolduk. Bak.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait Atatürk Kültür Merkezi'nin çatısı rüzgar nedeniyle uçtu. Çatı parçaları semt pazarına düştü.
Buradaydık. Satış yaparken e, bir anda bir tane parça düştü. Biz dedik hani bir şey olmaz. Sonra en büyük bir parça geldi. Allah'tan sallana sallana geldi.
Rüzgarın hızı saatte doksan kilometreydi. İşte o rüzgarda buradaki Güzelbahçe'deki Atatürk Kültür Merkezi'nin alüminyum çatısını uçurdu. İşte o anda burada pazar yeri vardı. Pazar yerindeki bir vatandaşımız yaralandı. İşte birçok burada görmüş olduğunuz meyveler de ezildi.
İlk önce bir küçük parça düştü zaten. Arada bir on on beş dakika sonra o gördüğünüz iki buçuk tonuna yakın büyük bir parça vardı. O olduğu gibi şu muzdan, bak şu muzdan tut şöyle bu alana kadar düştü.
Rüzgarın etkisiyle uçan çatı işte tam bu noktaya düştü ve görüyorsunuz ne kadar şiddetli düştüğünde buradaki tezgahları tamamen paramparça etmiş durumda.
Bu görüntülerse Afyonkarahisar'dan. Şiddetli rüzgar hayatı olumsuz etkiledi. Evlerin çatıları uçtu, ağaçlar devrildi. Burası ise Bursa. Yenişehir ilçesinde etkili olan sağanak nedeniyle yüzde yirmisi ekili yaklaşık otuz beş bin dönüm arazi su altında kaldı. İnegöl'de bulunan hayvan çiftliğinde de su baskını yaşandı. Kuzular iş makinesiyle kurtarıldı.
Kepçeyle kuzuları kurtardık işte.